Bir gürültü, devamlı bir kaos. Yani gerçekten şirketin tadı tuzu kalmadı. Hayır, Efsun gelmeden önce böyle miydi dersen yine böyleydi. Ama şu anda elimizde koskocaman bir problemimiz var, sorunumuz var.
Aynen öyle. Ha bak sana söylüyorum ama. O sorun dediğimiz şey var ya, çok yakın zamanda ortadan kaybolacak bak görürsün.
İnşallah ağzın bal yesin ama bu kız da ortağım diye geldi, şirketin üstüne çöktü. Sen Emir'i hayatında böyle gördün mü? Bambaşka bir Emir, sinirli bir Emir, öfkeli, hırslı bir Emir. Ben böyle görmedim yani.
Nasıl görmedin?
Ne yapmışsın sen Mete? Gitmişsin Emir'in hastasını almışsın, yine çalmışsın.
Çalmadım. Çalmak ne demek ya? Randevuları doluymuş, randevu vermemiş. Ben de hastasını aldım. Almayayım mı?
Ya al da senin kendi hastan da var be kardeşim. Kendi hastanı al be. Neden gidip de Emir'in hastasını alıp sorun çıkartıyorsun?
Yaşar, sen yaşam koçu musun, Emir'in koçu musun?
Hocam isterseniz biz buradan kalkalım. Hayır yani Emir Bey gelecek biraz sonra olmaz yani böyle.
Gelsin. Gelirse gelsin. Ne olacak ki Emir, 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 Emir. Ne pohpohladınız bu Emir'i ya? Gerçekten böyle birleşip küçük emirlikler kurun, mavi mavi gezersiniz.
Bak sana hastasını alma demiyorum. Al hastayı al ama böyle arkadan oyun çeviriyormuş, dolap çeviriyormuş gibi olmasın arkadaşım. Onun için söylüyorum. Sonrasında problem çıkıyor. Ahlaklı çalışmak bu mu?
Ahlaklı çalışıyorum ben. Ne var ahlakımda? Bir şey yok. Yani Emir'le biz sınıf arkadaşıyız. Tabii benim neyim eksik ki Emir'den? Benim derecelerim hatta notlarım daha yüksekti. Hocalar beni daha çok severdi. Göz bebeğiydim ben. Emir. <laughs> Emir'in neyi var? Emir'in bir boyu uzun benden o kadar.
Senin derecen çok iyi olabilir. Aferin sana, helal olsun. Ya gerçekten senin derecen çok iyi olabilir. Ama şu anda sen şirketimizin içinde birbiriyle bir araya gelmemesi gereken iki tane sosyetik kadını aynı anda narkozdan uyandıracaksın. Bakalım bu krizi kim çözecek? Doktorluk bu mu? O zaman konuşalım.
Sen niye karışıyorsun bu durumlara? Sen doktor bile değilsin. Ne oluyor?
Aa, hocam rica edeceğim dağılalım artık Emir Bey.
Öyle mi?
Emir geliyor.
Hadi hocam.
Canan. Ayşe ve Bade Hanım'a bakmaya aşağı iniyorum. Bekleyen hastayı fotoğraf çekimini alın, birazdan geleceğim.
Aa, tamam Emir Bey. Aa, bu arada Fatih Bey raporları gönderdi. Sizin de bir aramanızı bekliyor.
Geldiğimde bakacağım ona da.
Tamamdır. Aa, kardeşiniz burayı da arıyor durmadan. Acil bir görüşme talep etti sizinle.
Beklesin.
Tamamdır. Emir Bey size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Efsun Hanım Modern Life'a gitti. Pervin Hanım sizin ameliyat ettiğiniz ve İstanbul'da olduğu öğrenilecek gibi.
Öğrenilsin Canan. Efsun Hanım burada yeterince kaldı. Kendisi gider, annesi gelir.
Efsun neredesin? Burada hastalar iyice birikti, işler karıştı. Telefonu çekmiyor yine. Dön bana. Aa, Emir Bey. Emir Bey. Emir Bey. Efsun'u gördünüz mü? Nerede?
Bunu bana mı soruyorsun?
Ay, bana Ayşe Hanım ve Bade Hanımlar ayılana kadar burada bekle. Odaları organize et dedi, ettim.
Hangi odalar?
Diğer katlar doluydu. Ben de birini koridorun sonuna koydum. Birini de bu odaya koydum. Ama birazdan koridorda yürümeye çıkaracağız onları. Yani nasıl karşılaşmayacaklar bilmiyorum ben.
Aynı katta olmaz.
Evet olmaz.
Birini VIP alın, orası boştu.
VIP. Çok mantıklı. Tamam. Ben Ayşe Hanım'ı alıyorum o zaman.
Binnur.
Evet.
VIP'ye Bade Hanım alalım. Mete'nin hastası VIP'de kalmasın.
Hı. Anladım. Hallediyorum.
Halledersin.
Anladım. Binnur halleder. <laughs>
Yaşar. Alt kata gelir misin? Sana ihtiyacım var.
Hemşire! Kimse yok mu? Yardım edebilecek kimse yok mu hemşire?
Ameliyatımız çok başarılı geçti. Geçmiş olsun Ayşe Hanım.
Ay çok teşekkür ederim doktorcuğum. Sayenizde. <laughs>
Ayşe Hanım.
Aa!
En sevdiğim hastam.
Ah ah Emir Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Gayet iyi. Ay ben size mahcubum ama. Siz de beni bir türlü kabul etmediniz, araya sıkıştırmadınız. Ben de taktım bu kalçalara. <laughs> Heyecan bastı tabii. Ay sağ olsun Mete Bey beni kabul etti.
Mete Bey kliniğimizde kalça estetiği konusunda en iyimizdir.
Ay.
Efsun Hanım onu önermekle çok doğru bir tercih yapmış.
Ay aslında Efsun Hanım önermedi.
Evet.
Aslında Mete Bey kendini bana önermiş oldu. <laughs> Mete Bey bir gün bana geldi. Ay ısrarla ameliyatınızı ben yapacağım dedi. Yani beni ikna etti.
Öyle mi? Cerrahlıkta olduğu gibi ikna etme konusunda da pek başarılı demek ki. Ne güzel, ne güzel. Tebrikler Mete.
Teşekkür ederim Emir Bey.
Hemşire! Kimse yok mu?
Ah, Bade'nin sesi değil mi? Ay, ay Bade burada mı?
Hayır hayır hayır. Şey...
Hayır, anestezi etkileri.
Değil mi? Anestezinin etkisiyle...
Anestezi. Aa, tanıştırayım sizi Yaşar Bey.
Merhabalar.
Kliniğimizin yaşam koçu ameliyat sonrası süreci en iyi şekilde atlatmanız için elinden geleni yapacak.
Aa, ay harika. Ay çok teşekkür ederim. Ne hoş.
Ne yaparsak hep birlikte yapacağız.
Bu Bade'nin sesi değil mi?
Bu Bade'nin sesi eminim burada mı?
Anestezi etkileri Yaşar Bey.
Badenin sesi değil hanımefendiciğim, anestezi. Onun sizde yarattığı o karanlık dehlizleri hemen ortadan kaldırıyoruz şimdi.
Aa,
Evet, rahat olun lütfen.
tamam.
Şöyle ben gözlerinizi bağlayayım.
Ay saklambaç oynar gibi. <laughs>
<laughs> Ne güzel söylediniz.
Ay çok ilginç.
<laughs> Bir de kulaklık takıyorum efendim müsaadenizle.
Aa, ha?
Evet, şimdi anestezinin o etkilerinden kurtulmamız için biraz müziğe ihtiyacımız var.
Ha.
Bakalım elimizde neler varmış.
Ay bakalım.
Amazon ormanlarına gidiyoruz o zaman.
Oo, çıkalım o zaman Amazonlara. <laughs> Aa.
Ne veriyorsunuz oğlum bunlara? <laughs> Play!
Ha.
Mete Bey.
Buyurun.
Bugüne kadar yaptıklarını göz ardı ettim. Seni ciddiye almadım. Ama artık bitti. Kimse benim hastamı elimden alamaz.
Alır, aldım, alırım da daha da fazla alacağım. Çünkü İstanbul'un çevresi en geniş insanını ben ameliyat ettim. Poposunu yaptım. Bundan sonra böyle. Dişe diş, kana kan.
Kana kan. Mete. Mete.
Hı.
Mete.
Hı.
Bundan sonra başına geleceklerden sen sorumlusun. Tamam mı? Hadi. Ne o? Kuşlardan haber mi bekliyorsun? Ne oldu? Bulabildin mi Aydan Hanım'ı? Bulamadım mı yoksa? Aydan Hanım senin gibi değil. Yoğun bir kadın. İşinde gücünde.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Emir Demirhan.
Hı. Üçüncü de?
Hikayenin o kısmını ben yazıyorum. O zaman görürsün.
Hı. Sen gerçekten inanıyorsun beni bu klinikten attırabileceğine.
Hem de çok.
Ve bu kliniğin patronu olmak istemiyorsun, öyle mi?
Benim derdim klinikte değil. Benim derdim seninle.
Sen bana kur mu yapıyorsun?
Sen buna kur diyorsan hiçbir şey bilmiyorsun.
Yanakların kızardı. Dermatoloğa görün istersen. Görüşürüz Armağan Hanım.
Sinan Beyciğim, Sinan Beyciğim. Kusura bakmayın sizi çok beklettik. Efsun Hanım'ın acil bir işi çıktı.
Neredesiniz? Kaç dakikadır sizi bekliyorum ama.
Çok haklısınız ama geliyor.
Sinan Bey, merhabalar Efsun ben.
Efsun Hanım neredesiniz?
Ya sizi görmek ne büyük şeref burada. Çok mutlu oldum. Bir dur görüyor musun? <laughs> Programlarınızın hiçbirini kaçırmıyorum. Hepsini tek tek saniye saniye ezberledim artık. Gerçekten sizin yorumlarınız maçlardan daha keyifli. Harikasınız.
Görüyor musun? Futboldan anlayan doktor.
<laughs>
Hangi takımsınız siz?
Elimde olsa kanımı siyah beyaz yapardım.
Öyle bir teknoloji yok mu?
Estetik dünyasında her şey mümkün. Buyurun sizi alalım şöyle.
Peki hadi bakalım.
Neredesin sen?
Ya Emir'i buradan attırmak için bilgi toplamaya gittim. Ajanlık peşindeydim de neyse. Sen diğer hastayı mezoterapiye al. Ben dolgusunu yapayım. Hadi bay bay. Tamam. Sinan Bey. <laughs> Sinan Bey maşallahınız var. Yapmasak mı acaba? Buyurun buyurun.
Ya şimdi Efsun'cum, ben de zaten Allah vergisi bir karizma var biliyorsun.
Var, var.
Ama işte arkadaşlarla da bir iddiaya girdik. Kim daha genç duruyor ekranlarda diye. Yani ondan dolayı yaptırmak istiyorum. Anket de yaptıracaklarmış. Ya bana işte artık bir şeyler yaptırman lazım falan diyorlar. Yani yaşlandım falan filan. Biraz alınıyorum yani, gücüme de gidiyor. Onun için yani sana geldim dedim ki ne yapabiliriz?
Anladım, anladım.
Çünkü biliyorsun yani bizim piyasa çok zor bir piyasa. Ekrandasın. Bir Sinan Engin atasözü var.
Hı.
Neyin nereden geleceği belli olmaz. Bir bakmışsın seni silmişler.
Sizi kimse silemez ama haklısınız, çok haklısınız bilirim. Doğru, güzel laf.
Tabii şimdi kafayı iyi olursa, suratı iyi olursa, vücut zaten çok iyi.
İyi.
Karizma yerinde.
Tabii.
Biraz daha ilaveler yapmak lazım biliyorsun. Onun için biraz senin sihirli ellerine ihtiyacım var.
Tamam abi. Ay pardon abi dedim. Sinan Bey abi diyebilir miyim size?
Tabii ki.
Ah teşekkür ederim abicim. Yani tamam o zaman yapalım. Sana kök hücre tedavisi yapalım. Kırışıklıkları, şikayetçi olduğun yorgun ifadeyi her şeyi kaybederiz. Olur mu?
Peki bu alerji malerji kabarma var olmasın suratta sonra. Komik duruma düşmeyelim.
Ay yok yok. Kendi dokunuzdan üretilen fibroblastlar kullanıldığı için herhangi bir komplikasyon riski yok. Emin miyiz? Yapıyor muyuz?
Yapalım be.
Yapalım abi.
Sana emanet.
Tamam o zaman yapalım.
Yapalım. Ekranlar görsün böyle yakışıklı böyle cildi böyle güzel böyle bir yorumcu görsün. Vay desinler Sinan Engin'e bak ne olmuş.
Görsünler abi.
Ben de diyeceğim ki o zaman adres belli.
Hadi bakalım. <laughs> Ben yaptım. <laughs>
Aynen öyle, aynen öyle yani.
Madem iddiayı kazanıyoruz, benim de senden ufak bir ricam olabilir mi?
Tabii.
Emir'le aynı ortamda bulunmak istemiyorum. O yüzden projeksiyondan izleyeceğim.
İyi ben de hem bir taraftan yer içeriz güzel olur.
O zaman ben niye gidiyorum? Ben de sizinle geleyim.
Ben içerideyim.
Ben de.
Bak, bak. En ön sıradan izleyecek kesin.
Yalaka, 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 sarı kafa yalaka.
Ben dışarıdaki projeksiyondan izleyeceğim.
Ne oldu?
Çok kalabalık şimdi içerisi, hiç girmeyelim.
Ne oldu?
Ya şimdi bütün ünlü plastik cerrahlar burada. Herkes yeni bir şey öğrenmeye gelmiş. Yeni teknikler, yeni ürünler konuşulacak. Ben sadece bir dermatoloğum. Çok saçma geldi.
Şimdi böyle deyince bana da saçma geldi. Gel gidelim.
Gidelim.
Blooming Beauty ailesi olarak yeni bulduğumuz teknikten sonra mezoterapi, liposuction gibi hiçbir yönteme gerek kalmadan bu operasyonları gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi sahneye Kaya Demirhan'ı davet etmek istiyorum. Ve sizlerin huzurunda onu tebrik ediyorum.
Baba oğul barışmışlar galiba.
Bir şey var Binnur. Emir'de bir tuhaflık var.
Bence de.
Ben kendisine böyle güzel bir sunumla bizi aydınlattığı için teşekkür ediyorum. Ve gene mikrofonu ben Emir Demirhan'a bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi de Mr. Campbell'ı sunumunu yapması için sahneye davet ediyoruz.
Thank you so much for listening. Thank you.
Hayatımda izlediğim en kötü sunumdu.
Mr. Campbell'a sunumu için teşekkür ederim.
Bu adam üstün zekalı. Çok düşündüğü için konuşmayı beceremiyor.
Ha. Sen nereden tanıyorsun Amerikalı estetisyeni?
<laughs> İnternette görmüştüm.
Başka sorusu olan?
Soru cevaba geçtiler.
Buyurun. Emir Bey.
Kliniğinizin bugünkü gelmiş olduğu başarıda sizin payınız oldukça büyük. Türkiye'nin en bol ödüllü ve en iyi estetik cerrahlarından birisiniz. Kliniğin ve kariyerinizin geleceğiyle ilgili ne tür planlarınız var acaba? Biraz bahsedebilir misiniz?
Öncelikle güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Bu kliniğin bugünkü haline gelmesi sadece benim değil, tüm ekip arkadaşlarımın başarısıdır. Bugün dünyanın sayılı kliniklerinden birinin başındayım. Ama artık yeni maceralara yelken açma, bir değişiklik yapma zamanı geldi.
Cerrah ve yönetici olarak klinikteki görevimden istifa ediyorum. Nasıl ya? Biliyor musun? Haberin var mı sen? Aa. Tabii yeni gelen tekliflere de açığım. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İstifa mı dedi o? Doğru mu duydum ben?
Burada mıydın?
Ne oldu? Yine mi kriz var?
Krizsiz anımız mı var? Bu Efsun'un gelişi hiçbirimize iyi gelmedi Emir. Yani Pervin Hanım niye onu getirmiş başa? Akrabası falan mı biliyor musun sen?
Bilmiyorum Gülden.
Bence senin yerinde gözü var. Ne olur dikkatli ol Emir.
Kimse benim yerimi alamaz. Sen merak etme.
Başka hastanede ameliyat yaptığını, parayı da cebine attığını söylüyormuş.
Haberim var. Hiçbir şey yapamaz.
Emir, sana bir şey daha söyleyeceğim ama sinirlenme lütfen, tamam mı?
Ne oldu?
Hani senin bu geçen hafta ameliyat ettiğin bir hasta vardı, komaya giren, tiroidi olan.
Yeşim Hanım evet. Ne olmuş ona?
O iyi ama Efsun seni ihmalden etik kurula çıkaracakmış. Sen hiç kurula çıkmadın Emir. Bu senin için haysiyet meselesi. Bak bu Efsun hem senin onuruna hem doktorluğuna leke sürecek. Sen böyle bir şey kabul edemezsin.
Bu saatte kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek? Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Buyur Mete.
Efsun Hanım. Şimdi bu Emir'in etik kurula çıkması lazım. Onun için yönetim kuruluna şey verdim. Bunu da vereyim size. İmzalarsın.
Aa, o konu kapandı. Olmayacak öyle bir şey.
Az kalsın bir hasta söylüyordu. Yani hesap vermesi gerek.
Hasta raporları değiştirmiş. Tiroid hastası olduğunu bizden gizlemiş. Yani Emir'in bir hatası yok. Hatası olmayan bir hekimi de etik kurula çıkarmayacağım. Anlaşıldı mı? Al. Al, al.
Siz Emir'in klinikten atılmasını istemiyor musunuz?
Benim Emir'le aramda olanlar sadece onu ve beni ilgilendirir. Etik kurul toplanmayacak. Emir'i zan altında bırakamam.
Fakat yönetim kurulu istiyor. Kaya Bey de öyle. Eminim Pervin Hanım da olsaydı.
Pervin Hanım yok. Ben varım. Ortağım Emir Demirhan'ı satmayacağım. Haksız olduğu bir duruma sokmayacağım. Anlaşıldı mı Mete? Ve bir daha ortalığı karıştırmaya kalkarsan klinikten giden sen olursun. Hadi bakalım. Sana kolay gelsin.
Mersi.
Ne o? Efsun'un odasına mı sığındın?
Yo, patronun odasındaydım. Ne var ki bunda? Emir'cim izin verirsen benim eve gidip dinlenmem lazım. Yarın çok ameliyatım var da.
Mete, bu arada söylemeyi unuttum. Ameliyat hemşireni çaldım. Duygu artık benimle çalışıyor. Yarınki ameliyatlarında kolay gelsin.
Duygu 8 yıldır benimle çalışıyor. Beni bırakacağını hiç zannetmiyorum. Ama operasyon için ihtiyacın olursa ödünç verebilirim.
Çok iyisin.
Sen de öyle.
Efsun, sen beni etik kurula mı çıkarıyorsun? Ben doktorluk kariyerimde bir kez bile çıkmadım o kurula. Benim cerrahlığım sorgulanırsa, bu duyulursa...
Kimse seni sorgulamayacak. Cerrahlığını da. Senin o ameliyatta bir hatan yoktu Emir. Bunu hepimiz biliyoruz. O kurulu toplamayacağım. Merak etme, bana inan.
Sana inanayım mı? Sanki bu mümkünmüş gibi.
Pardon? O ne demek şimdi?
Sen daha bugün beni attıracağını söylemedin mi? 3 aylığına gelen biri için fazla hırslısın. Hem mesela Pervin Hanım'la nasıl bir anlaşmam var hala bilmiyorum.
Onu arayıp kendisine sorsana. Çok yakınsınız ya.
Bu ortaklık yürümüyor. Orası net. Açık konuşalım. Sen bana güvenmiyorsun, ben de sana güvenmiyorum.
Şunu bileydin. O yüzden ya sen gideceksin ya da ben.
Aynen öyle.
Gerekmedikçe de bir araya gelmeyelim.
Bana uyar.
Anlaştık.
Anlaştık.
<laughs> Anlaştık.
Efendim Cem söyle. Ne? Ne kazası? Neredesin? Hangi karakoldasın? Tamam geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.